Tarım kredi marketlerinde indirimli satış için geri sayım sürüyor sevgili izleyiciler. Bazı ürünlerde etiket fiyatları aşağı çekildi bile. Ayrıca ucuz et için kasap reyonları açılacak.
Tarım Kredi Kooperatifleri talimatı aldı. Özellikle 20, 30, 40 çeşit üründe de süratle indirime gidecek.
Talimatı Cumhurbaşkanı Erdoğan verdi. Geri sayım başladı. Tarım kredi marketlerinde indirimli satışlar 15 Ağustos'ta başlıyor.
Vatandaşın ana ihtiyaçlarına yönelik yapar da işte ulusal markalardan ziyade tarım kredi kendi ürünlerini sunarsa piyasada ciddi bir etki yapar.
Arz talep dengeleyecektir. Ayrıca tabii ki bütçeye de katkısı olacaktır.
Makarnadan una, salçadan pirince, tavuktan bala. 40'a yakın temel tüketim ürününde etiket fiyatları %35 açığa çekilecek.
Bugünden pazartesinin fiyatlarını bir kıyaslayalım size. Bugün Tarım Kredi marketlerde baldo pirincin fiyatı 25-65 liradan %35'lik indirimle 19 liraya düşecek.
Vallahi böyle giderse iyi. Bizim gibi asgari ücretle çalışan insanlar nereye tercih eder? Hangisi düşükse onu tercih eder. Şunu mesela aldığın 2 kilo şekeri 34 alıyorsan o da 40 lira. 1 lira 1 liradır.
Kırmızı mercimeğin fiyatı da 15 lira 66 kuruşa düşecek.
Dar gelirli insanlar çok zor durumda. Her şeyi takip ediyorlar. Bu bir can damarı olur. Nasıl diyeyim ben? Can suyu gibi bir şey olur.
Ve ayçiçek yağı, Tarım Kredi'de 5 litrelik ayçiçek yağının fiyatı 164 lira 90 kuruş. Pazartesi günü eğer %35'lik bir indirim gelirse ayçiçek yağının fiyatı 122 liraya düşecek.
%30 çok ciddi bir rakam. Eğer halkın temel ihtiyaç maddelerine yönelik olursa çok ciddi katkı olur. Genel anlamda piyasayı da etkiler.
İndirim sadece gıda ürünlerinde uygulanmayacak. Çocuk bezinde ve temizlik ürünlerinde de uygulanacak. Yine indirim oranı %30 ile 35 arasında olacak.
Vatandaş ucuz ete hızlı ulaşacak. Et satışı yapılmayan şubelere kasap reyonu açılacak.
Özellikle kasap reyonunu Et Süt Kurumu tabelasıyla donatacağız. Tarım kredi marketlerde de bu etlerin satışını sağlayacağız.
Reyon kurulma imkanı olmayan yerler unutulmayacak. Paketli et satışı yapılacak. Bazı ürünlerde ucuza satış erken başladı. İndirim müjdesi sevinçle karşılandı.
Kuru soğanın kilosu 5 lira 95 kuruş, patatesin kilosu 7 lira 95 kuruş.
Tarım kredi marketleri 1400'e yakın hizmet noktasında faaliyet gösteriyor. Bu şubelere yenileri eklenecek. Dar gelirli bölgelere özel fiyat ayarlaması yapılacak.